Edinilen bilgilere göre Cemal A idaresindeki altmış yedi A yetmiş beş kırk sekiz plakalı polis aracı kavşaktan dönüş yapmak isterken Zonguldak istikametine seyir halindeki Malik D idaresindeki altmış yedi A B D beş yüz otuz altı plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle altmış yedi A B D beş yüz otuz altı plakalı araç yol kenarında park halindeki altmış yedi A C T üç yüz seksen iki plakalı başka bir araca çarparak durabildi. Kazada altmış yedi A B D beş yüz otuz altı plakalı otomobilde bulunan Aleyna D ve Malik D ile polis aracındaki Cemal A ve Ali G yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri tarafından yaralılar Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede müşahede altına alınan yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Yaptı ya. Jandarma şimdi şeyi çevirecek. Bozuyor. Depoyu bulsa babası gelecek.
Arabasıyla görüyor musun? Ya Halil Emir. Çünkü var ya.
Kim kim? Korkmanın işi yok ki.
Eyvah.
Ee, şöyle, ben şimdi iki araba gittik. Benden önce o araba git, benim yerime girdi.